I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Herkese selamlar, merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız bugün hava çok güzel. Biz de arkadaşımla buluşmaya karar verdik. Gonca ile buluşacağız. Şimdi ben buradan çıkıyorum. İzban'da buluşacağız. Bugün Karşıyaka'ya gidelim istedik. Çok istediğim bir tatlıcı vardı. Yani dedik bir tatlıcıya gidelim. Hem şöyle günümüz güzel geçsin, tatlı tatlı geçsin. Oradan sonra da Hilltown'a, Mavi Bahçe'ye falan geçeriz. Belki duruma göre bakacağız, doğaçlama. Ben şimdi evden çıkıyorum. Gonca da çıkmış. İzban'da buluşacağız. O şekilde güzel bir gün geçirmek istiyorum arkadaşımla birlikte. Zaten Gonca benim çocukluk arkadaşım. O kadar böyle eski yıllara dayanıyor ki bizim dostluğumuz. Eskiden de böyle hep birlikte gezerdik. Yani mesela her gün birlikteydik. Yemek yerdik, işte kahve içerdik, kola içerdik, çiğdem yerdik. Her gün birlikteydik. Şimdi tabii artık hayat şartları böyle evlendik. İşte herkesin artık sorumlulukları var. Her gün çıkamıyoruz tabii ki de yani. Hatta her gün değil her hafta bile görüşemiyoruz artık böyle. Ayda yılda bir görüşüyoruz. O yüzden böyle birbirimizi çok özlüyoruz. Çok fazla bir araya gelince de böyle enerjimiz çok tutuyor böyle. Zaten enerjilerimiz tavan yapıyor. Birlikte olunca da hiç böyle gülmekten, konuşmaktan hiçbir şey yapamıyoruz. Hatta çok eski yıllarda falan böyle Gonca ile ikiz ikiz giyinirdik. Hatta şu anda beni bekliyor ama biraz da sizinle sohbet etmek istedim böyle bu konularda. Yani hep böyle takım giyinirdik. Mesela bu ceketten alırdık, ikimiz alırdık. Babet alırdık, ikimiz alırdık. Görenler bizi kardeş sanıyorlardı. Yani benzemiyoruz ama hani böyle takım giyindiğimiz için bizi kardeş sanıyorlardı. O yüzden şimdi mesela bakıyoruz ki geçmişe dönük zamanlara hiç fotoğraflarımız yok. Çünkü şöyle bir gerçek var. En yakın arkadaşların hiçbir zaman çok fotoğrafları olmazmış. Bu bir gerçek gerçekten de. Benim mesela 3-4 tane böyle en yakın arkadaşım var. Yani onlarla çok kısıtlı ya fotoğraflarım. Zaten iki tanesi uzaktalar. Ebru ve Ayşe. Onlar uzaktalar. Gonca sadece yakınımda ama aynı şehirdeyiz ama onunla da çok fazla artık görüşemiyoruz. Çocukları var onun zaten. Yani çok fazla çalışıyordu zaten. Hani dediğim gibi böyle fazlaca zaman geçiremiyoruz. Bekarlık gibi olmuyor. Böyle arada bir hasret gideriyoruz, özlem gideriyoruz. Güzel oluyor. Artık ben daha fazla lafı uzatmadan evden çıkayım. Çünkü kent kart falan dolduracağım. Hadi o zaman evden çıkalım. <laughs> Vallahi herhalde bugün dedim Gonca ile buluşamayacağız arkadaşlar. Şimdi biz buluştuk. İzban'da da buluşamadık tabii.
Evet.
<laughs> İşte hani neredesin? Sadece mesajlaşmakla yani günümüz geçiyordu. Yine kamerayı da kirletmişim. Bu arada arkadaşım çıkmayı sevmiyor. Ama ben zorla çekeceğim onu. Diyor ki hayır hayır istemiyorum, beni çekme. <laughs> Neyse buluştuk biz arkadaşlar. Sonunda Karşıyaka'dayız ama benim kamera niye böyle ruhlar aleminde gibi, bakar mısın? Bembeyaz. Herhalde kirletmişim yine. Aynen çok kirletmişim.
Hala elliyorsun şu an.
Ha dedim böyle temizleyeyim ama baya kötü olmuş. Ne yapıyorsun? İyi misin? <laughs> Bak çekmiyorum yine konuşamıyor ya.
Şu an konuşmayacağım. Kapat sonra konuşacağım.
Halbuki bizim... He? <laughs> Kapat öyle konuşacağım diyor. Ay alıştıramadım ben arkadaşlar çevremdekileri böyle ya. Aslında ilk başlarda ben de öyleydim.
Ama daha sonrasında tabii insan çeke çeke alışıyor herhalde. Gonca'yı alıştıracağım ama en sonunda. Bak Sevim'i de alıştırdım. Sevim çıkıyor artık videolarda, biliyorsun değil mi?
Yo, izlemiyorum.
Ya. Bak izlemiyor da arkadaşın böylesi ya. Neyse şeyde İzban'da arkaya doğru, arka vagonlara doğru gitti. Fedakarlık yaptığı için affediyorum onu. <laughs> Evet, el sallayabilir sonunda. Şimdi biz bir hasret giderelim. Daha hiç konuşmadık arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan açarım kamerayı inşallah. Şimdi çok merak ettiğim bu tatlıcıya geldik arkadaşlar. Marons tatlıcısı. Böyle krepli, çikolatalı bir şeyler hazırlıyorlar. Gonca yerini biliyormuş. Daha önce gelmiş. Ben Instagram'da görüyordum ve hep canım çekiyordu. Şimdi birazdan gireceğiz. Telefonla konuşuyor Gonca da. Ondan sonra gireceğiz bakalım. Şimdi şöyle tatlılarımız geldi. Ay Gonca var ya, hep bunun hayaliyle yaşamıştım biliyor musun?
Dur bakayım, sana güvendim, bunu aldım.
Peki bu sabah böyle hani kilolarımdan şikayet edip giyinirken yine tatlı yemeğe gelmeme ne diyorsun?
Aynen. Bir şey demiyorum.
<laughs> Bir şey demiyorum.
Göbeğini görüyorum şu an.
Evet, göbeğim çok fena çıktı ama bugünden sonra diyete giriyorum. <laughs> Karar verdim. Bu arada arkadaşlar bu Crep pack diye geçiyor sanırım. Crep pack diye geçiyor. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. O zaman bize şimdi afiyet olsun.
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Diyorum ki şurada vlog çekeyim diyorum, diyor ki başımın belası.
Kaldırmış.
Alışamıyor, yok istemiyor yani video çekmek. Neyse Karşıyaka'da gezindik arkadaşlar birazcık. Tatlımızı yedik, güzeldi değil mi tatlımız?
Evet, güzel.
Bayağı bir şeker yüklemesi geçirdik. Çok rüzgar var bu arada. Bakın saçlarımız başlarımız darmadağın oldu böyle. Şimdi hatta sizi çarşıda fazla vloglayamadım. Birkaç mağazaya falan girdik, gezindik birlikte. Şimdi de Hilltown'a geçiyoruz. İşte Mavi Bahçe ya da Hilltown'da ikisine de gideriz dedik. Oradan hediye bakacağız. Gonca bir arkadaşına hediye bakacakmış. Ben de kayınvalideme hediye bakacağım. Dün doğum günüydü. Ben de dedim hediyesini alalım, o şekilde götürelim, böyle sürpriz olsun dedim. Ne alacağımı da bilmiyorum. Gonca diyorum ki bana fikir ver. Geçen sene çanta almıştım. Çanta ve cüzdan. Ya o çok sevmişti onları, biliyor musun? Çok kullanıyor mesela hala.
Kıyafet bak.
Kıyafet bakarım diye düşündüm aynen. Samet'in de vakti olmadığı için hafta içi genelde böyle ben işte daha çok ilgileniyorum böyle. Hediye işlerini severim zaten, bir hediye alıp vermeyi de. <laughs> Öyle bakalım. Şimdi tramvay bekliyoruz. 9 dakika mı o? Gözüm de görmüyor benim.
Evet.
<laughs> 9 mu 4 mü?
9.
<laughs> Ay evet işte onu bekliyoruz şimdi bakalım. Güzel bir gün oluyor. Böyle birazcık rüzgar olmasa daha güzel olacak ama sanırım yağmur bekleniyormuş önümüzdeki hafta içinde.
Hafta sonu gibi.
<laughs> Gonca'ya diyorum ki gel sahilde resim çekilelim. <laughs> Fotoğraf çekilelim. <laughs> Hay diyor yok yok diyor gitmeyelim diyor. <laughs>
<laughs>
Don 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 don. <laughs> Ay.
Kapatalım artık hadi yeter.
<laughs> Tamam arkadaşlar görüşürüz.
Shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
Ay pardon. Biz şimdi tramvaydan indik. Hemen şöyle köprüden iniyoruz. Geçen ben buradan var ya çıkamıyorum biliyor musun? Vallahi o kadar yoruldum ki buradan yüksek böyle geldi. İlk önce Hilltown'a gidiyoruz. Orada dolaşacağız. Hem mağazaları gezeceğiz. Hediye bakacağız. Hem de belki bir yemek yiyebiliriz. Değil mi? <laughs> Yine acıktım ben. <laughs> Gonca kahve içelim demişti.
Ayşe ve acıkmaları.
Evet ya ben ve acıkmalarım bence benim kan şekerim düşüyor direkt.
Olabilir.
Bir sorun var yani.
Olabilir.
<laughs> Normal değil bu kadar acıkmak. <laughs> Şimdi Koton'a geldik. Gonca da şöyle benim üstümdeki peluş gibi istiyormuş. Bunu çok beğendik. Ne kadar?
1300.
1300 mü? Öf, çok pahalıymış. Ama güzelmiş.
Ceket ya.
Şapkalar da çok güzel baksana. Ama alıp takamıyorum ben sonra. Duruyor yani evde. Bak Gonca. Bu tarz senin üstündeki zaten değil mi? <laughs> Mesela bu o kadar çok kalın ki şu an hava çok sıcak. Yani İzmir'de bu tarz bir şey biraz zor giymek. O kadar sıcak bastı ki bize. Hemen montlarımızı elimize aldık. Böyle gezmeyi de sevmiyorum elimde montlarla ama bayağı sıcak yani. Bir de hızlı hızlı geziyoruz. Hani bir an önce bakalım istedik hediyelerimize. Evet ya değil mi? Şimdi Pierre Cardin'miş. Oraya da bakmazsın herhalde değil mi? Aa, ben şu Deichmann'a bir bakabilirim ya. Bilmiyorum hani ev pandosu gibi bir şey mi alsam? Gerçi ayakkabı da olabilir.
O da olabilir.
Bir bakalım. Şöyle bir tane bluz beğendim arkadaşlar. Kayınvalidem için hediye bakıyorum biliyorsunuz. Ya bu güzel geldi böyle kumaşı falan tiril tiril. O böyle çok kalın tarzda şeyler giyemiyor. Bunu beğendim. Bunu alıp altına da bir eşofman düşünebilirim. Ama daha bakacağım. Bir de böyle taşlı var yakası. Bilmiyorum yani. Gonca bu nasıl? Şöyle bir açar mısın? Bak bu da güzel değil mi?
Bence bu daha güzel.
Şık duruyor evet.
Evet.
Yani mesela böyle gezmeye falan giderken esnek kumaşmış ya bir de.
Aynen. Bu daha güzel.
Evet. Sence beden olarak ne? L olur ona değil mi?
Large iyi olur.
Bence de. S.
Onlarınki yazmış. Şu mu L? Ay 3x'miş.
<laughs> Hepsi büyük herhalde bunlarda.
Dur bakayım.
S var ama L bulamıyorum ya da M.
2x.
Ellerim dolu Gonca'ya bıraktım işi.
Şaka gibi.
<laughs> Oo, çok büyükler.
5X. <laughs> Bu ne? X large Ayşe.
X large. Bu nasıl acaba?
O şu ne? Şu?
Ha, bilmiyorum ki. Açtığımız mıydı o?
Haydi.
Şöyle bedenini. Aa, evet. Ya canım bunu böyle bir eline alıp şey gösterir misin bana?
Şey, bir dakika.
Ay, <laughs> Gonca'ya da iş yüklüyorum. Aa, güzel değil mi? Beğendim ya. Evet, güzel bence.
Bence de güzel.
Güzel, hoşuma gitti bu benim.
Bunun altına bir şey de alabilirsin.
Şık duruyor. Altına da bir şey bakabiliriz.
Düz siyah bir şey mesela.
Aynen aynen. Bir yine o tarafı da bakalım. Şunu elimize alalım.
Tamam. Şu tek olan yerlere bakalım.
Hı hı. Şuna bayıldım Gonca. Sandalet. Ev sandaleti. Çok güzel değil mi?
Çok, altı da çok güzel.
<laughs> Beğendim. Aa, şu rengi de çok güzelmiş.
Evet, bence de o rengi daha güzel.
Ama çok pahalı değil mi? 400 lira ya, değil mi?
Çok pahalı.
Neredeydi bu teklemeler? Ha, şuradaydı. Ben en iyisi altına eşofman bakayım ya, değil mi?
Şu ne? Çok mu kalın?
Pantolon gibi bir şey. O çok kalın.
Ay, önü çok açık bir de onun.
Aynen aynen. Pek güzel değilmiş o. Buraya böyle tekleri koymuşlar ama burada pek bir şey beğenemedim. Bunlar var ya aşırı kalın değil mi ya buradakiler?
Bir de şey ya, sıkışık sıkışık hiçbir şey gözükmüyor.
Evet. Burada neler var?
60'lar.
Bir de şöyle bir tane var. Bu da çok kalın. O bence bu böyle şeyleri giyemez yani. Ben en iyisi pantolon bakayım bunun altına. Ne diyorsun?
Aynen öyle yapalım bence de.
Siyah alt bakalım. Şöyle. Şunlar var mesela. Kumaş pantolon.
Bence ikisi çok güzel olur.
Altına da böyle bir şey bulduk. Çok güzel evet. Bol paça böyle. Siyah. Hatta şöyle üstüne de mesela şunu düşün. Değil mi? Gayet güzel bir takım bence.
Gonca çalışıyor.
Evet Gonca, valla sen buldun yani, çok güzel. Bu da tiril tiril. Baksana şimdi artık bahar da geliyor.
Evet. Aynen.
Baharda da giyer rahatça.
Bence bunlar daha güzel.
Ben de çok beğendim. İkisi nasıl duruyor? <laughs> Gonca'yı çalıştırıyorum yine.
Yani <laughs> illa ikisi olmak zorunda değil.
Tabii tabii.
Ayrı ayrı da giyebilir.
İkisini aynı anda giymek zorunda değil. Ayrı ayrı da giyer.
Ama pantolon
Ama gerçekten çok güzelmiş pantolon ve rahat bir şey. Yani namazla kıldığı için kayınvalidem. Ve rahatça böyle yani eğilip kalkmaya da güzel ona. Dışarı çıkarken giymeye. Ben beğendim. Bir Samet'e de fotoğraflarını atayım.
hadi alalım.
Ondan sonra alalım.
Boş ver alalım.
Arkadaşlar home kısmına çıktık. Aa diyorum, çıtalı diyorum. Gonca tabii benim vloglarımı izlemediği için. <laughs> Diyor ki çıtalı nasıl kokusu mu? <laughs> Krize girdim.
Çita kokuyor.
Çıtası mı kokulu diyor. Dedim çıtanın kokusu nasıl Gonca biliyor musun acaba? Krize giriyoruz. Ben dedim ya size böyle kopmalık bir gün oldu. İndirimler de var. Güzel şeyler de var. Havlular 129 liraya düşmüş mesela. Şu bambu çubuklara yani doyamıyorum koklamaya. Hepsini kokluyorum. Burada neler varmış? Barbie.
Bak çitalı havlu var.
Aa bakayım bakayım. <laughs> Her şeyi sana açtırtıyorum. Aa çok güzel. <laughs> O kadar da sevinmek.
Çok beyaz.
Fazla beyazmış evet. Şu banyo paspası da çok şıkmış ha, değil mi?
Ne be, gelin şeyi gibi.
Bayağı evet böyle şıkırtılı şıkırtılı. Başka neler varmış?
Hiçbir şey yok başka. Hadi gidelim.
Vallahi. Hadi gidelim.
Ay bak bu daha güzel.
Aa, güzel evet ama bunları bir yıkıyorsun Gonca.
Aa, bu gerçekten. Bozuluyor mu? Benim evim olmadığı için bilmiyorum.
Bozuluyor ya. Ama tabii bu Elsivan'ın kalitelidir, bilmiyorum. <laughs> Şunlar nasıl? Aa.
Aa.
Ay çok iğrenç onlar bu.
Ha, aynen.
İlla düzelteceğim.
<laughs> Şu da çok güzelmiş.
Evet ben de baktım biraz önce ona.
<laughs> Peluşlar değil mi? Kaç yaşında olursak olalım yine peluş beğeniyoruz. Bunlar ne? Runner mı?
Evet onlar da.
Bunlar şey yılbaşı konsepti de yılbaşı geçti. Burada neler var? Takılar mı? Baksana taca. Gayet şık değil mi? Güzelmiş.
Güzel.
Bayağıdır taş takmıyorum.
Benim toka almam lazım. Buralarda.
Nasıl bir şey?
Böyle şey istiyorum şöyle.
Şöyle kelebekliler de güzel bak. Küçük. Ha. Aynen. Şimdi artık kasaya geçelim. Sırada burası mı?
Evet burası galiba.
Oo, bayağı sıra varmış. Beklerken yaptığımız diyalog. <laughs> Ne diyor, ne diyor?
Yiyelim mi içelim mi?
Yiyelim mi içelim mi diyor. Ben de diyorum ki <laughs> hani yani yemek yiyip bir kahve mi içelim, hangisini yapalım diyor. Ben diyorum ki ikisini de yapalım.
Hem iyice demişler.
<laughs> Evet. Bugün çünkü kız günü. Hediye işini de hallettim. Çok içim rahatladı. Çok beğendim arkadaşlar. İnşallah kendisi de beğenir. Güle güle giysin. Şimdi artık çıkıyoruz. Kasa çok kalabalıktı yalnız. Bayağı orada sıcak bastı bizi iyice. Çıktık şimdi. Mavi Bahçe'ye mi geçiyoruz kanka?
Aynen.
Evet, şimdi artık yemek yeme zamanı ve güzel bir kahve içelim. Ondan sonra artık eve gideriz.
Evlere dağılırız.
Aynen. Şimdi Mavi Bahçe'ye geldik arkadaşlar. Of, burası da güzel esiyor. Şöyle bahçesi var buranın. Zaten geçenlerde görmüştünüz beni. Burada bahçede konuşma yapmıştım. <laughs> Ay yorulduk değil mi? Şurada birazcık dinleneceğiz.
Belim ağrıdı kız.
Aynen. Ay. Vallahi havada bir sıcak bir soğuk, hastalık havası bence ya. Şöyle Gonca ile birlikte Burger King menü aldık arkadaşlar. Yemeklerimizi yiyeceğiz şimdi. Gonca lavaboya gitti ellerini yıkamak için. O geldikten sonra da ben gideceğim. Böyle çünkü sadece beraber olduğumuz için hani bırakamadık yani, çantalarımız falan da var, hediyeler de var. O da hediyesini halletti bu arada. Böyle şimdi bekliyoruz bakalım. Biz şimdi yemeklerimizi yedik. Gonca'nın kız kardeşinin yanına geldik ve hep birlikte kahve içmeye çıktık. O da burada çalışıyor, molaya çıktı. Hep birlikte bir kahve içelim istedik. Biz Gonca ile Türk kahvesi içiyoruz. Özge de Americano içiyor. Şimdi kahvelerimizi içip artık eve gideceğiz. Donduk yani. Birazcık da soğumuş hava.
Bak bir de böyle böyle çekildik kendimi.
Böyle güzel getirdiler fincanlarımızı da. Artık Gonca'yla <laughs> ayrılacağız. Daha doğrusu otobüse bineceğiz ama dedik artık son kez Gonca'yı göstereyim. Diyor ki artık bitti sanmıştım vlog diyor.
Kurtulmuştum artık.
Otobüs bekliyoruz şimdi. Çok güzel geçti. Gonca sağ olsun kahve ısmarladı. Sağ ol canım. Kesene bereket. Ya diyorum ki arkadaş kahvesi diye mi bu kadar tatlı geldi bana? Çok güzeldi kahveler değil mi? Beğendim yani.
Ben de beğendim.
Aynen. Çok güzel bir vakit geçirdik bugün. Güldük yani haddimizin aşacağı kadar güldük. <laughs> Ne söyleyeyim. <laughs> Krize girdik, gülme krizlerine girdik. Yine eski günlerdeki gibiydik böyle. 17-18 yaşlarımıza geri döndük gibi olduk. Arada böyle insana güzel terapi gibi günler gerekiyor değil mi? Arada bir isteniyor böyle.
Arada yapacağız.
Aynen, arada yaparız, böyle güzel oluyor. Şimdi artık otobüs bekliyoruz. Sağ olsun arkadaşım yine beni yalnız bırakmayacak. Yine benim bindiğim otobüse binecek. Geliyorlar peş peşe. Büyük ihtimalle bizimki o. Tekrardan görüşürüz eve gidince. Eve geldim arkadaşlar. Hemen Samet'le ikimiz de yemek için bir makarna suyu koydum. Şöyle domates soslu makarna yapalım dedik. Ben aslında bayağı tokum ama yine ileriki saatlerde acıkırım diye düşündüm. O yüzden böyle yarım paketten biraz daha fazla yaptım. Samet de geldiğinde bir şeyler atıştırmış ama yine illa biz beraber sofraya oturmadan böyle günü geçirmek istemiyoruz. O yüzden yine bir makarna yapalım diye düşündüm böyle. Hemen şu domates sosunu da açayım. Tadını da merak ediyorum doğrusu. Şöyle havasını aldıralım.
Bu arada
Makarnam pişerken de şöyle evden çıkmadan önce kargom gelmişti. Bakın şimdi ne aldım. Şöyle bu yetmedi. 500 gram alıyordum her zaman. Şöyle bir Türk kahvesi ve bir 500 gram daha aldım. Bu da ne kadar çok kahve tükettiğimin kanıtıdır, ispatıdır. Yani artık alıyoruz bunu, yetmiyor. Mesela hemen bitiyor. Bittiği zaman da diğer kahveden içmek zorunda kalıyoruz ya, böyle acı geliyor. Bu kahve gerçekten çok lezzetli. Reklam değil arkadaşlar ama tavsiye ediyorum. Çok güzel bir kahve. Böyle içimi yumuşak seviyorsanız ve acı değil, böyle çok lezzetli oluyor ama bol bir köpüklü oluyor. Onu da söyleyeyim. Şöyle fincanda göründüğünden daha da köpüklü oluyor yani. Hatta benim çektiğim fotoğraflardan yollayayım da böyle natürele. <laughs> Onları koysunlar şuraya. Vallahi çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Tavsiyedir. Bir de bu normalde ben bunu 155 liraya alıyordum. Paketini böyle 500 gramını. Çok uygun bence fiyatı. Kargo bedavaydı. Bu kez baktım 150, sadece bir tane aldığınızda kargo bedavayı kaldırmışlar. İki tane aldığınızda kargo bedava geliyordu. Şöyle ikisini 311 liraya almış oldum. Ama çok lezzetli. Ya vallahi evde böyle stok bulunduruyorum. Çünkü biz Samet'le ben de çok kahve tiryakisi olduğumuz için bizim milli içeceğimiz yani bu. Bizim hani su gibi yani kahve. Su gibi kahve içiyoruz, öyle söyleyeyim. Ciklet de o kadar çok sevindi ki beni gördüğüne ya. Burada beni bekliyordu. Böyle üstünü örtülü bıraktım. Mutfak birazcık serin olur diye ama hava güzeldi bugün. Bir sevindi ben içeri girince, değil mi Cikletciğim? Makarnamın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Domates sosu çok güzelmiş ama bir şey hoşuma gitmedi aşkım. 3 gün içinde tüketin diyor. Kapağı açıldıktan sonra evet.
Domates sosu mu? Ne çabukmuş ya.
Çok 3 günde ben ne yapacağım şimdi? Her gün onunla bir şey yapmak zorundayım. Çorba yaparım yarın olmadı. Arpa şehriyeli.
Domates çorbası.
Yok, arpa şehriyeli çorba yaparım.
Senin bu aynadaki boncuklar patır patır dökülüyor.
Düşüyor gördüm ya sabah. Bu arada arkadaşlar bu makarna Pastavilla, bakın o ince makarnadan ne çekiyormuşum. İnce makarnaydı Ankara'nınki. Bu gerçek makarna böyle olur ya, birazcık iri iri olur. O çok inceydi.
Kahvelerin gelmiş.
Kahvelerim geldi. İçeriz şimdi. Üstüne böyle mısır da çıkarttım. Sen aşkım mısır yiyecek misin? Şöyle mısır çıkarttım.
Hı hı.
Tabakları alayım. Ben az yiyeceğim zaten.
Bayağı büyük abi bunlar aşkım ha.
Aşkım 1 kilo kahve aldık. <laughs> Sana bayağı koyayım mı? Çok mu koyayım sana?
Ciklet Bey benim yerimden iner misin?
<laughs> Bir sevindi beni görünce ama. Tekrarlıyor senin hastalık. Hop. Spagetti. İkinci günden tekrardan merhabalar. Annem geldi arkadaşlar. Geç falan kaldı ama geleyim artık dedi 1-2 saat. Çünkü dün ne yapmıştın? Un kurabiyesi.
Un kurabiyesi.
Ay akşam var ya o kadar canım çekti ki. Ben seni kahvaltıdan sonra kahveye bekliyordum normalde anne. Çayımı bile dökmedim.
Ha, evet.
Bak kahvaltımı yaptım, çayımı dökmedim.
<laughs>
Aç bakalım un kurabiyelerini bir görelim.
Hemen.
Vallahi sağ olsun annem böyle şey mandalina getirmiş, limon getirmiş.
Ama çoktan yapmamıştık bu kurabiyeden.
Bu da seçim şeyleri var ya, artık seçimler olacağı için kağıtlar var.
Evet, evet. Aynen.
Ay o kadar canım çekti ki Tuncay'ın canı çekmiş dün.
Yapıyor.
Annemi aramış. Demiş ki hala senin tarifinden yapacağız. Onlar yapmışlar mı anne?
Yok, onlar bugün yapacaktı.
He, vallahi canım bir çekti dedim çayla yerim. Ama nasılsa yine ısıtırız çayı. Ben geç kahvaltı yaptım ya.
Benim
Normalde çok sevmem ama annemin un kurabiyesi bile başka lezzetli oluyor.
Emrah'la da çok beğendi.
Aa, onlar geldi değil mi sana bugün?
Ha, onlar geldi bak.
Hii, çok güzel vallahi, eline sağlık ya.
Afiyet olsun. Az dedin, bu kadar getir.
Zaten azıcık Samet fazla kurabiye sevmiyor ama sütle sever.
Ha.
Sütle yer o da.
Evet, yesin yesin hemen.
Şimdi böyle işte un kurabiyelerini getirmiş. Tabii birazcık yolda un şeyleri dökülmüş, pudra şekerleri.
Tabii tabii. Aynen. Üstüne.
Ben pudra şekerli şeyleri çok seviyorum.
Üstüne serpebilirsin yani.
Olur olur, var zaten. Çayı da ya yeni demleriz ya da ısıtırız, bilmiyorum.
Hı hı. Ha, bakarsın.
Çayla yeriz. Bu arada annem de dedim gelmişken hemen kalkacağım gideceğim dedi. Yok dedim, yemeğe kal. Hemen zaten ben hazırlıyordum böyle bunları. Şöyle annem için sunum kağıdına da koydum.
Vay, çok güzel.
Patates ve çıtır tavuk yaptım bugün.
Süper.
Güzel mi anne? Bak hep tavuk yapıyoruz videolarda.
Olmaz mı?
Sen hiç denk gelemiyordun.
Ellerine sağlık.
Aynen, afiyet olsun. İnşallah beğenirsiniz bakalım.
Güzel güzel.
Samet de geldi şimdi. Kolayla birlikte yeriz. Çok sevdim bu sunum kağıtlarını ya. Gerçekten çok güzel değil mi? Ketçap mayonez de çıkarayım. Ama ben yine salata yapmadım. Yine salata yapmaya üşendim.
Boş ver.
<laughs> Şimdi hemen şuraya bir sandalye çekeyim. Yemeğimizi yiyelim. Yemeğimizi yedik. Şimdi de üstüne şöyle güzel birer Türk kahvesi yaptım. Böyle balkonda içeceğiz. Hava çok güzel bugün. Kapalı ama sıcak yani. Aa, çok güzel gözüküyor değil mi aşkım?
Tamam. Süper vallahi.
Hı hı.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Alayım şöyle bir tane sana.
Al al bir tanem. Bir videonun daha sonuna geldik. Artık sizlere de burada kapanışı yapayım arkadaşlar. Annem de şimdi gitti evine. Hatta şu fincan dolabı da açık kalmış. Fincan dolabını düzenleyeceğim birazdan. Onları halledeceğim. Artık sizlere de dedim ki burada veda edeyim. 2 günlük bir video olmuş oldu. Bugün çok bir şey çekemedim ama dün zaten çok güzel eğlenmiştik. Arkadaşımla birlikteydik biliyorsunuz. Artık bu videoyu kapatıp yeni bir videoya başlayacağım inşallah akşama. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.